Evet, bu sürpriz yumurtadan çıkan oyuncaklarla bir hikaye oluşturacağız. Kendi yaptığım kar küresi. Yumurtalarımız bunlar. Hadi açalım. Dünyamız böyle. O zaman başlayalım.
Ben çok sıkıldım ya böyle ikide bir yüzmekten. Bir araba mı alsak kendimize? Ya ne arabası ya? Ne gerek var? Sana demesi kolay tabii, sen bir balinasın fakat ben bir küçücük balığım. Sen de doğru diyorsun. Ne yapsak acaba? Hadi almaya gidelim, hadi almaya gidelim, hadi almaya gidelim. Bir düşüneyim. Ya neyini düşünüyorsun ya? Ne olur hadi hadi hadi. Acaba bir sorun çıkar mı? Biz bir balığız. Bizi yakalamazlar mı insanoğulları? Üf, ne yakalayacaklar be? Isırırım ben onları. Ben balon balığıyım. Balon balıkları kendi başına gidebilir. O kadar küçücük değiller. Ya şişemezsem yanlışlıkla sen onları döversin. Dövmek kabalıktır. Of, ben gidiyorum. Ben seninle bir iş olmaz. Gidersen git lan. Du cu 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 yoruluyorum. Du cu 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 du yoruluyorum. Aa, en sevdiğim heykelim nerede? Heykelimi bulamıyorum. Burada en sevdiğim heykel. Hadi bunun üstünden atlayalım. Cu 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 cu. Piu. Aa, ben nereye geldim? Bunlar ne nedir böyle? Aa, bu bir mezarlık. Ve içinde ise bir şekil var. Bu yok onu korumak için bir kapsül. Ve içinde kürdan var sanırım. Evet, kürdan var. Bunun ne demek anlamına geldiğini biliyor musunuz siz? Öleceğim, öleceğim. Patlatacaklar beni.
O zaman hemen balık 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 diye gideyim. Balık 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 balık. Balık.
Aa, en sevdiğim heykel. Hadi atlayayım. Balık balık balık. Aa, hayır, hayır.
Balina, kurtar beni.